Herkese merhabalar. Hayır Buse'cim, ben merhaba diyemeyeceğim. Bu kötülüğü arkadaşlarım yapamayacağım. Hadi Buse'cim, girişimizi sen yap. Ay çok özür dilerim, yaptım bile arkadaşlarım. Herkese kocaman sevgiler, selamlar. Pazar akşamından hepinize kocaman bir kalp gönderiyorum. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, bu video combo bir video olacak. Hem şu uzun zamandır istemiş olduğunuz Numnoms'lardan bir challenge yapacağız. Hem de videonun sonunda dün başlattığımız LOL Under Wrap kutusu içinde üç tane özel LOL bebeği sizlere göndereceğiz. İşte bunun çekilişini yapacağız arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Bu ablanız çok yorgun. Onu çok zor ikna ettim buraya gelmesi için. Bakın, ay göremiyorsunuz, karanlık her yer. Evet arkadaşlarım sesini duymak istiyorlar bu seçim. Canlan artık, hadi gel challenge yapıyoruz. Hmm. Çok eğlencelisin be dostum. Tamam, ben tek başıma yaparım challenge'ı. Hadi arkadaşlarım, hem de hem de şu altı numarayı mı açsam acaba?
Hayır. Geldim. Durun. Ha anneciğim.
Buse olmadan. Hadi bakalım arkadaşlarım, burada sekiz tane elimizde kalan mı desem aslında daha var da.
Hı hı.
Hani buraya sadece sekiz tanesini buldum çünkü. Hadi gelin, Buse ablanız ne yapmış? Şu karmaşanın içinde hemen gösteriyorum size. Her yer oyuncak. Evet. Işığı da bulamadım. Arkadaşlarım, depomuz açılmayı bekleyen tavana kadar çıkıyor. Evet, depomuzu düzenliyoruz. Hop. Kısa bir oda turu olmuş. Evet, buraya kadar gelmiş. Daha buralar düzenlenmemiş arkadaşlarım. Ya Jennifer Lopez'i özledim. Göremiyorum uzun zamandır. Arkadaşlarım, Barbie'leri çok özledik. Evet, farkındayım. Yakında, çok yakında bütün açılmamış Barbie bebeklerimizi açacağız. Önce hangisini açalım? Sizler biliyorsunuz neler var neler yok. Hangi bebekleri aldık? Hangisini açmamızı isterseniz bunu da yorumlara yazın. Bakın ta üç yıl önce almış olduğum Barbie'nin kuaför salonunda duruyor. Bakın yine burada bir Num Noms kutusu. Num Noms saklama kabımız. Evet, konseptimiz Num Noms ama burada daha bulamadığım, elime geçmeyen, çünkü e, iş yapmaktan bugünkü çekiliş videosunu unutmak üzereydik arkadaşlarım. Son dakika aklıma geldi. Boş bir çekiliş videosu olmayacağını söylemiştim. Önce bir challenge yapacağız. Daha sonra çekilişimizi yapacağız. Hadi bakalım, herkes ekran başına, duyanlar duymayanlara haber versin. Gidiyorum challenge'ı başlatmaya. Yorgun asker geldim. Hadi başlayalım. Sesim gördüğünüz gibi hala kötü arkadaşlarım. Geçmiş olsun dilekleriniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde daha da iyiyim. Önceden açtığımız numnomslarımız ne güzel de dizilmiş. Işıklı numnomslarımız parlıyor. Ojelerimiz sürülmeyi bekliyor. Ojelerimizi Amerikan Girl bebeklerimize sürecektik değil mi arkadaşlarım? Of, ne kadar çok video projemiz var ama zaman yok. Burada tam sekiz tane açılmayı bekleyen num noms paketleri var. Bunların dördünü Buse seçecek, dördünü ben seçeceğim. Bakalım hangimize hangi numnomsları. Arkadaşlarım, okula başlıyorum biliyorsunuz. Şu silgi setinin bana çıkmasını çok istiyorum. Bu ıstampanın da bana çıkmasını istiyorum. Çünkü ders dinlerken bazen canımız sıkılabilir. <laughs> Şekiller yapmak istersek ders sırasında, ders kaynatmadan tabii kendi kendimize arkadaşımızla konuşmak yerine derse odaklanmak için böyle ufak tefek yazılar, çizgiler çizebiliriz. Ama ben ıstampayla şekiller yapmayı tercih edeceğim. Evet, bir üniversitenin yanında olması gereken num noms temalı ıstampa. Umarım bu bana çıkar. Silgi de bana çıkar. Slime bana çıkar. Evet, bu peluş zaten biliyorsunuz Num Noms'ların en önemli karakterlerinden Koni Konfeti.
Evet.
Evet, Koni Konfeti de bana çıksın istiyorum.
Ama tabii ki de en çok şu seri ikiye ait içinde ışıklı ve hareketli Num Noms olan altı numaralı Num Noms Smell Delicious paketi bana çıksın istiyorum. Diğerleri bu çıkabilir artık. Yani şu, şu grup çıkabilir. Çünkü bunu da ben açmıştım. Evet, konu konfeti daha önce çıkmıştı bize arkadaşlarım. Evet, yine giriş çok fazla uzattığımın farkına vardım ve hemen challenge'ı başlattım. Hadi Buse'cim dört tane kağıdını seç. Tamam.
Seçtim.
Diğerleri de benim. Önce ben bakacağım bana neler çıkmış. Arkadaşlarım, tırnaklarımı fark ettiniz mi? Minik Num Noms'lar taktım tırnaklarıma. Hepsine takacaktım, kıyamadım. Amerikan göbeklerime sakladım. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, sizden aldığım enerjiyle hadi bakalım açalım. Bakalım bana hangi Num Noms'lar çıkacak. Altı. Altı nerede? Hemen arayalım.
Aa, hayır.
Ay evet, buymuş arkadaşlarım, sürpriz. Büyük paketi. Bakın içinde kaç tane Num Noms var. Ay tavası bile var. Bu tam benlikmiş arkadaşlarım. Mutfakçı Num Noms. Mutfakçı Num Noms mu?
Ne?
Nasıl yani? Brunch. Wow. Brunch yapacağız. Harika.
Arkadaşlar challenge'ı kazanmama imkan kalmadı.
Hiç belli olmaz. altı evet. Ay heyecandan ne yapacağımı şaşırdım. iki numara.
Nerede?
Nerede? iki, beş. iki. Oo, iki slime'mış. Ve arkadaşlarım size bir şey göstereceğim. Kayıp. Slime'ı kayıp bir. Num Noms Color Change Dippers. Evet. İkinci Num Noms'umu da belirlemiş oldum. Şu tarafa geçsinler. dört numara. dört. dört numara. Oo arkadaşlarım. Ya ben konu konfeti istiyorum. Gelmeyecek mi dört? İstampada mı gidecek yoksa beş numara? beş. Vay. Evet. Konu konfeti de bana.
Oho, annemin okul için lazım olan iki sepet ona çıkmadı.
Evet, silgi de yok. Istampa da yok.
Evet, hepsi ona. Bakmamıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü bu dört de benim.
Evet, hadi bakalım. Bakalım daha önce açtığımız Num Noms koleksiyonumuzun arasına hangi yeni Num Noms'lar katılacak? Arkadaşlarım ister misiniz bir gün Num Noms koleksiyonumuzu inceleyelim? Bunu da yorumlara yazın. Ve şimdi heyecanla bu senin aslında iki tanesi sürpriz, iki tanesini gördüğümüz yeni Num Noms paketleri açacak. Silgiler kokulu mu çok merak ediyorum. Önce silgileri açar mısın?
Açarım ve üstünde bakın We are Orange Scented yazıyor.
Yani portakal kokulu.
Evet. Ay çok merak ediyorum. Acaba bakar mısınız arkadaşlar? Kalemin üzerine üçünü birden takabiliyoruz.
Deneyeceğiz hemen. Çıkart bakalım. Buse'cim biri sana, biri bana, biri Ceylin'e.
Tamam.
Evde üç tane öğrenci var.
Heh.
Ay arkadaşlar söyleme sayıp e, okula başlıyorum bu yıl. Pek bir heyecanlıyım. Harika görünüyor Buse'cim. Evet arkadaşlarım, ne diyordum ben? Okula başlıyorum. Neden okula başlıyorum biliyor musunuz? Sizi daha iyi anlamak için. Hani bazen yorumlara yazıyorsunuz. Yarın okula gitmek istemiyorum, sınav var falan. İşte bunu anlamak için sizinle birlikte okula gideceğim. Sizinle birlikte sınavlara gireceğim. Sizinle birlikte tatili bekleyeceğim arkadaşlarım. Bu yıl böyle geçecek. Bakalım, takipte kalın. Benim okul maceralarımı merak ediyorsanız kanalımızdan sakın ayrılmayın ve hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun canlarım. Evet Buse'cim koklayalım, hemen test edelim.
Aa, gerçekten portakal kokulu ve ben hangisini istiyorum?
Oo.
Tabii ki konu konfetiye benzeyen
Evet. Orange konfeti olabilir.
bu uykucu orange konfeti silgiyi istiyorum. Yoksa külah mı alsak arkadaşlarım? Hadi bunu yorumlara siz yazın. Bu üç silgiden bir tanesi benim olacak. Hangisi benim olsun? Işıklı noms şeklindeki pembe noms'umu isteyeyim. Yoksa portakallı nomumu isteyeyim. Yoksa dondurma külahı silgiyi mi isteyeyim? Buna siz karar verin arkadaşlarım. Hangisi benim olsun?
Evet arkadaşlar, bu üç silgiden hangisi annemin olsun bunu yorumlara yazmayı unutmayın ve hemen silgilerimizi hadi deneyelim. Mor renkli bir kalem. Bu benim en sevdiğim kalemlerden bir tanesi. Rengi de çok güzel ve hadi üçünü birden deneyelim. En alta külah, ortaya işte bu num ve en üstte de noms. Arkadaşlar ben bunu hep karıştırıyorum. Acaba yanlış mı söylüyorum? Lütfen onu yorumlara yazar mısınız? Hangisi num, hangisi noms? Bakın işte kalemimizin arkasında muhteşem bir silgi. Hem de üçlü bir silgi. Ben çok beğendim. Şu anda bu benim favorim. Devam ediyorum. Hemen stampa setimizi açalım ve deneyelim. Bunun için bir kağıda ihtiyacım var. Ceylin'i çağıralım ve bize kağıt getirsin. Ceylin! Hemen açalım. Bunları da açalım. Oo, çok güzel. Şekiller harika. Ceylin'e gerek kalmadı. Ben hemen bir kağıdımı buldum arkadaşlar. Şimdi bu kağıdın üzerine bu stampalarımızı deneyeceğiz. Sulu rengimizin kapağını açalım. Bir tarafta oh, ama kurumuş sanki mor, bir tarafta pembe. Hmm, kurumamış, tamam. Şimdi üç tane stampamız var arkadaşlar. Bir tanesi bu şekilde. Tam olarak şeklini anlayamıyoruz çünkü bunlar şu anda ters. İkincisi ve üçüncüsü. Büyük stampayı önce... Oh, nasıl sığacak bu buraya? Önce pembeye bandıralım. Hemen deneyelim. Bakalım olacak mı? Benim hiç umudum yok arkadaşlar. Oo, üzerindeki şekil oluyormuş. <gasps> Çok güzel oldu. Hemen yakınlaştırıp size biraz daha göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok tatlı bir şekil ve onun pembesini yaptık. Şimdi morunu deneyelim. Bakalım olacak mı? Mor biraz kurumuşa benziyordu. Oo ve oldu. Çok tatlı oldular. Hemen diğerlerini de deneyelim ve arkadaki peluşumuza geçelim. Peluş çok merak ediyorum arkadaşlar. Harika. Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, çok beğendim. Kesinlikle anneme vereceğim ve okula bunu götürsün. Sıkıldığı zaman defterini kenarlarına bassın. Bayıldım.
Ben geldim. Arkadaşlar çok duygulandım. Bakın ne buldum. Sınava girdiğim kalem. Bu uğurlu kalem. Ben bütün yılı bununla geçireceğim. Hiç kalem alışveriş falan yapmayacağım. Yani siz denediniz mi bunu?
Denedik.
Üçünü bir de ben takmış olayım. Evet. Ben okula hazırım arkadaşlar. Hadi artık okullar açılsın. Ders yapmak istiyorum. Çok güzel oldu. Evet, kalemimi de buldum. Acaba silgilerin üçü de mi benim olsa arkadaşlarım? Lütfen buna da siz karar verin. Hani siz ne derseniz onu kabul etmek zorundalar ya. Canlarım canım arkadaşlarım, bu haliyle çok güzel. Bence bu konsepti bozmayalım. Ne dersiniz? Evet. Özür dilerim araya girdiğim için. Ne yapıyordunuz? Istampayı mı denediniz yoksa? Ay harika şekillermiş. Ders dinlerken hiç canım sıkılmayacak.
Stampamızı denediğimize göre, annemin düşüncelerini de aldığımıza göre artık şu üçüncü oyuncağıma geçebilirim. Üçüncü sezon birinci dalga Num Noms Lip Gloss. İçinden sadece lip gloss çıkıyor arkadaşlar. Bakalım bizde olmayan bir lip gloss bulabilecek miyiz? Hem de brilliant. Yani hepsi.
Işıltılı.
Evet.
Yoksa iki renk?
Bakacağız.
Hadi bakalım.
Hemen koleksiyoncu broşürümüze bakabiliriz. Üçüncü sezon birinci dalgayı arıyoruz arkadaşlar. İşte burası. İnşallah Rainbow Pop'u bulabiliriz. Heyecanlı mıyız arkadaşlar? Bizde olmayan Num Noms'u bulacak mıyız?
Çok.
İnanıyorum ben.
Zaten bugüne kadar ya bir ya iki ve bu bizde yoktu. Kabak gibi.
Oh! Bu ne?
Vay canına. Kulak ısırılmış.
Evet, çok tatlısın. Ama bunu çok merak ediyorum.
Vay canına.
Yeşil ve şeffaf. Daha önce bizde olmayan bir lip gloss'a benziyor. Hmm, yum. Anneciğim doğru bilmişsin. Bakar mısın?
Ne? Ya iki renk pembe.
Dırırırım.
Ay ne güzel slime yapılır değil mi arkadaşlar bunlarla? Ya da yok yok on on beş güne kadar havalar serinlemiş olacak. Dudaklarımız çatlamasın diye lip gloss kullanabiliriz. Tamam, bunu dokunmayacağım Buse'cim. Rengi çok güzelmiş.
Bayıldım ben de anneciğim. Ve arkadaşlar artık son oyuncağıma geçiyorum.
Çok heyecanlıyım. Aynısı çıkmasın çünkü bu seride kaç tane var?
Aa!
Peki bizde hangileri var hatırla bakalım.
Bu var.
Evet.
Ee, o kadar.
Unuttun değil mi? Ben de unuttum. Hayır var, bir tane daha açtık sanki.
Şunu istiyorum arkadaşlar. Çok lezzetli görünüyor.
Sanki bu muydu Buse'cim? Arkadaşlarım kesin hatırlamışlardır. Arkadaşlarım evin içinde kayıp bulamıyorum. Pony konfetiyi gözümün önünden ayırmadığım için o hiçbir zaman kaybolmuyor.
Şimdi Koni Konfeti'ye bir arkadaş geliyor. Bakalım hangisi? Koni Konfeti seni çok seviyorum ama inşallah senden bir tane daha gelmez.
Çok heyecanlı.
Ben de çok heyecanlıyım. Ay.
Önce, ön, ya Buse dur. Va
Oo! <laughs> İstediğimi buldum arkadaşlar.
yaşasın.
Bu nasıl bir totem ya?
Böyle bir şey olamaz.
Ay tatlım, çok tatlısın.
Kulakları üst üste mi? Üst üste gelmiş kulakları.
Evet. Seni koklamak istiyorum.
Tahmin edeyim.
Blueberry anneciğim. Yaban mersini.
Yaban mersini gibi kokuyor.
Arkadaşlar gerçekten o kadar taze kokuyor ki sanki yeni <laughs> yeni yapılmış gibi.
Yeni dalından kopmuş bir yaban mersini. Kuyruğu gördün mü Buse'cik?
Evet, çok tatlı arkadaşlar. Bununla birlikte challenge benim kazanma şansım arttı diyerek artık sırayı anneme veriyorum.
Sırayı anneye vermeden önce incelemek istiyorum Buse'cim. Tek gözünü kırpmış. Pembe dilini bize çıkarmış. Gözleri ışıl ışıl. Arkadaşlarım mor sosun ismi blueberry, yani yaban mersini, ama bu altındaki nedir? Kek mi? Kurabiye mi? Hadi bunu da yazın canlarım. Pembe kurdelesi de çok yakışmış saçına. Çok şeker. Ve her yeri baskı değil arkadaşlarım. Boya değil. Kesinlikle el işçiliği, nakışla bakın. İşlenerek makinayla işlenmiş. Elle dikilmiş. Muhteşem güzel num noms oyuncaklarına bayılıyoruz değil mi? Ve içinde bebeklerin de oynayabilmesi için hani şeyler var. E, kaslarını geliştirebilecekleri. Açıp incelemiştik, hatırlıyor musunuz? Şöyle yakından dinleteyim size. Koni konfetti de var. Tuz gibi minik minik boncuk gibi bir şeyler var. Ses çıkarmıyor çok fazla ama dokunduğumuz zaman squishy'ler kadar bizi rahatlatıyor. Çok güzeller. İsterseniz açıp inceleyelim mi? Ne dersiniz? Başka bir videoda. İkisini de içine açalım. İçinden çıkanlarla belki slime yaparız. İçine de başka bir şey doldururuz. Evet, harika olacak. Evet, şimdi sırada benim num nomslarımı açmak var arkadaşlarım. Ama biliyorum çok sabırsızlanıyorsunuz. Sizler de bizim gibi zaten bilgisayarımızı hazırladık.
Evet arkadaşım, şu çekilişimizi sonuçlandıralım mı? Bu LOL Under Wrap altın kapaklı pembe kozayı kim kazanmış çok merak ediyorum. Hadi önce onu belirleyelim. İkinci bölümde Num Noms Challenge'ımıza devam edelim arkadaşlarım. Hadi Buse sıra sende. Tarihte ilk defa aynı gün içinde başlayıp aynı gün içinde sonuçlanan çekilişimiz birazdan sonuçlanacak. Buse'cim hadi hızlı.
Arkadaşlar hemen yeni bir sekme açıp YouTube Random yazıyoruz.
Çekilişimizi yapacak olduğumuz siteye gidelim.
Daha sonra gelip çekiliş videomuzun linkini kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz.
Yaklaşalım. Kanalında çekiliş yapmak isteyen arkadaşlarıma da göstermiş olalım. Ve şimdi turuncu butona tıklayıp filtreleme işlemini başlatıyoruz. Çok heyecanlıyım. Kaç kişi katılmış olabilir?
dört bin dört yüz otuz sekiz.
Hadi bakalım. Bakalım kaç kişinin yorumu kabul edilecek? Bakalım kaç arkadaşım gerçekten çekiliş kurallarına uyarak yorum yapmış. Peki bu arada ben de açsam mı acaba? Ne dersiniz? Ha bu arada ben slime'ımız yok ki arkadaşlarım. Kendi yaptığım slime'dan getireceğim buraya. Çünkü slime'ımızı da bandırmamız gerekiyormuş. Evet, işte filtreleme işlemimiz bitti. Şimdi tekrar kırmızı butona tıklayıp hangi arkadaşımız kazanmış belirleyelim.
Tıklıyorum.
Evet.
Tıkladım.
Heyecan dorukta.
Zeynep Kaderli. Ablacığım izlemiştim zaten. Onlara da yorum yaptım, aboneyim. Videoya like attım. Umarım ben kazanırım.
Olmamış ve zaten bir yorum yapmışsın. Ne demiştik? O üç video hakkında yorum yazmanızı istemiştim.
Devam ediyorum ve başka birini seçmek zorundayız.
Evet, devam ediyoruz. Üzgünüm Zeynep'ciğim. Keskin Nişancı otuz bir tane yorum yapmış arkadaşlarım. Ama çekilişte sadece A yazmış olduğu yorum geldiği için bunu da kabul edemiyoruz. Belki otuz bir yorumun içinde bir tanesi gerçekten çekiliş kurallarına uygun. Hani üç video hakkında da yorumlar içeriyor olabilir ama bizim karşımıza böyle bir şey çıktığı için bunu da kabul edemiyoruz. Devam edelim. Canım benim, çok teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Evet.
Hah, Neslihan Ekşi.
Hadi bakalım.
İnşallah iyileşirsin abla.
Teşekkürler bebeğim.
bir. Bilge ve Melisa ile yaptığın slime setindeki altın gibi slime pembe slime ile karışmasa iyi olurdu.
Vay canına.
iki. Bebekleri havuzda yüzdürdüğünüz video çok güzeldi. Lorelai'nin dükkanından biraz tırtıklamış bebekler.
Evet.
üç. Açık mavi slime setini bence hak etmiyordu. Yani bebekler daha iyisini hak ediyordu. Tekrar tekrar geçmiş olsun ablacığım.
Ya işte bu. Bu siz ne dersin?
İşte bu. Bir yorum yapmış, baba gibi yapmış. Harika.
Neslihan Ekşi arkadaşımızı tebrik ediyoruz arkadaşlarım. Canlarım benim. Hepiniz çok seviyorum. Kanalımızda böyle sürpriz çekilişler devam ediyor olacak. Lütfen kanalımızdan ayrılmayın. YouTube size bildirim göndermese bile siz inadına kanalımıza girin. O gün içinde yüklemiş olduğum videoları izleyin arkadaşlarım. Her an her yerde sürprizle karşınıza çıkabilirim. Şimdi Neslihan arkadaşımızı Bidünya Oyuncak YouTube Instagram adresimize davet ediyorum. Oradan bizimle iletişime geçersen işte bu kapsülü hemen yarın. Yarın pazartesi.
Evet.
Harika. Ben bugün cumartesi zannediyorum. Pazartesi günü hemen ilk fırsatta bunu sana göndermek istiyorum. Canlarım. Şimdi veda zamanı. Bir sonraki videoyu biliyorsunuz. Pazartesi sabahı karşınıza Num Noms videosuyla çıkacağım. Bunu biliyorsunuz arkadaşlarım. Eğer merak ediyorsanız Bana hangi sürpriz numnomslar çıkacak ki? Zaten şunu açmak için sabırsızlanıyorum. Bu sürpriz olmayacak. Koni konfetinin peluşunu zaten buradan görebiliyoruz ama açacağız. Peki bana nasıl dipperslar, renk değiştiren minik minik kahvaltılık gevrekler çıkacak? Hangi slime'e bandıracağım birazdan göreceksiniz. Daha doğrusu ben birazdan çekeceğim ama sizler yarın izleyeceksiniz arkadaşlarım. Ve bir tane daha paketim var. Bu dört paketi açmak için sabırsızlanıyorum. Eğer sizler de izlemek için sabırsızlanıyorsanız lütfen kanalımızdan ayrılmayın. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin arkadaşlarım. Çekilişimize katılan, kanalımıza emek veren canım arkadaşlarım, hepinize kocaman sevgiler, selamlar. Şimdi veda zamanı. Hadi hep birlikte vedamızı edelim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Buse'ye çıkan sürpriz numnomsları unutmayın. Şunlardı. İstampa ve zaten silgiyi bana verecek galiba büyük ihtimal. Sizlerin şimdiden Gül ablanın olsun dediğinizi duyar gibiyim. Ama benim açtıklarımı da bekleyin görün. Ve ikinci bölümde i buton eklemiş olacağız. İşte oraya oylarınızı kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Bunu da hatırlattım. Ve şimdi size tekrar kocaman sevgilerimle veda etmek istiyorum. Vedaları hiç sevmem. Bir sonraki videoya kadar sizi çok özleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşene kadar oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.